Merhaba, Tariflerim Var kanalına hoş geldiniz. Bu videomda mürdüm eriği reçeli nasıl yapılır bunu paylaşacağım sizlerle. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, alarm butonunu aktifleştirmeyi, yorum yapmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayın. Şimdi geçelim yapılışına. 2 kilogram mürdüm eriği aldım ben. Eriklerimi yıkadım, suyundan arındırdım. Şimdi bir bıçak yardımıyla dilimler halinde böleceğim, çekirdeklerinden ayıracağım. Benim eriklerim epey bir büyüktü. Ben 4'e değil de 6 dilime böldüm. Siz istediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Tüm eriklerimi dilimledim, çekirdeklerinden ayırdım. Erik alırken sert eriklerden almaya çalışın arkadaşlar. Reçel yaparken dağılma, erime olmaması için. 2 kilogram mürdüm eriğine 1,5 kilogram toz şeker ilave edebilirsiniz. 2 kilogram mürdüm eriğine 2 çay bardağı su ilave edeceğim pişirmeden önce. Toz şekerini ilave ettim mürdüm eriklerimi. Bir gece beklettim akşamdan sabaha kadar. Şimdi sabah tencereye aldım eriklerimi. Gördüğünüz gibi videoda da zaten eriklerimin şekeri erimiş, suyunu salmışlar. Ocağımın altını açtım ve reçelimi yapmaya başladım. Rengi de çok güzel, çok tatlı. Reçelim gördüğünüz gibi artık oldu, kaynadı. Rengini de göstermek istiyorum size. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Kıvamı da gayet güzel. Bir dolaba koyduğum tabağa reçelden damlattım gördüğünüz gibi. Porselen tabakta hızlı akmıyorsa reçelimizin kıvamı tamamdır, olmuş demektir artık. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım denersiniz ve sizler de beğenirsiniz. Lütfen kanalıma destek olmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olabilir, alarm butonunu aktifleştirebilir, beğenebilir, değerli yorumlarınızı yapabilir ve görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz ve desteğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.